Her gün güncel ve düzenli videolarla Türk Savunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Kanalımıza abone olup, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, Malezya'ya yaklaşık yüz milyon dolar karşılığında üç Anka sistemi ihraç edecek. Türk Savunma Sanayisi Şirketi TUSAŞ, Asya-Pasifik bölgesinin en geniş çaplı savunma fuarlarından olan Langkawi Uluslararası Denizcilik ve Havacılık Fuarı'nda yeni bir ihracat başarısına imza attı. Hava Kuvvetleri'nin ihtiyaçları için Malezya Savunma Bakanlığı ile imzalanan sözleşme kapsamında, yaklaşık yüz milyon dolar karşılığında üç Anka sistemi ihraç edilecek. Uydu kontrolü yeteneğine sahip Ankalarda Malezya'nın ihtiyaçlarına özel radarlar kullanılacak. Teslimatların iki yıl içinde tamamlanması hedefleniyor. Sözleşme, Faz bir olarak adlandırılırken, Malezya'nın Anka tedariki Faz iki, Faz üç şeklinde devam edecek. TUSAŞ Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ömer Cihad Vardan, Anadolu Ajansı muhabirine, Malezya ve Endonezya'nın Türkiye ile kardeş ülke olmalarının, siyasi hiçbir problemlerinin bulunmamasının ilişkilere ayrı bir değer kattığını söyledi. Yıllardır ürettikleri ürünleri tanıtarak bu coğrafyalarda kullanılmasını sağlamaya çalıştıklarını dile getiren Vardan, şöyle konuştu. Çok uğraştı arkadaşlarımız. dört dört buçuk yıl gibi bir çalışmanın sonucunda üç adet Anka için anlaşmayı imzaladık. Tabii bu, belki çok basit gelebilir üç ekipman olarak. Ama olayın sonraki boyutuna ve Ankaların bu bölge için önemine bakmak lazım. Yurt dışına çıktığınız zaman sadece siz satıcı değilsiniz, sadece siz ürünlerinizi takdim etmiyorsunuz. Büyük bir arenada dünya ülkeleriyle rekabet ediyorsunuz. Bütün bu süreç bizi de dört buçuk sene açıkçası yordu ama tatlı bir yorgunluk. Sonucunda bunu imzaya bağlamış olmamız, yaklaşık yüz milyon dolar civarında bir anlaşmayı imzalamış olmamız hepimiz için, bütün ekip için gurur verici oldu. Türkiye adına da önemli bir çalışma. Bununla kalmayacak. Bu faz bir dediğimiz ilk aşama. Bundan sonra devam geleceğini düşünüyoruz. Ömer Cihad Vardan, Malezya'nın adalardan oluştuğu için uzun menzilli görüş ve uzun süre havada kalma gibi yetenekler istediğini söyledi.
Ankaların çok kabiliyetli olduğunu ve bu isteklere karşılık verebildiğini anlatan Vardan, Malezya'ya vereceğimiz İHA'larımız, Ankalarımız özel radarlarla donatılacak. Bu nedenle teslimat süresi uzuyor. Terzi usulü dediğimiz, spesifik olarak kendi isteklerine yönelik ekipmanlar yapıp veriyor olacağız dedi. Fuar boyunca, başta Malezya Kralı Sultan Abdullah Şah olmak üzere, üst düzey yöneticilerin TUSAŞ standını ziyaret ettiklerini belirten Vardan, Malezya Kralı'nın TUSAŞ'ı da ziyaret ettiğini ve kendilerini çok iyi tanıdığını vurguladı. Münasebetlerimiz sadece Ankalarla kalmayacak. Hürjet ile de ilgilendiklerini biliyoruz. Hürjet'in ilk uçuşunu yapmış olması ve iki yıl içinde de envantere girecek olması bizi kapıyı açar duruma getirdi. Ankaları çeşitlendirip sayılarını artırma arzumuzun yanında Hürjetleri de takdim etme arzumuz var. Kral kendisi de söyledi ziyaretinde. Kaan uçağımızla da ilgileniyor. Kendisi de pilot. Gökbey'imizle ilgili bize bir yer ayarlıyorlar burada. Gökbey'i burada monte etmek, yapmak istiyorlar. Bunlarla ilgili bir çalışmamız var. Aslında biz sadece satan durumunda olmak istemiyoruz. Yani şirket stratejisi olarak baktığımızda biz bunu el ele, kol kola birlikte nasıl yapabiliriz, kazan kazan prensibini nasıl geliştiririz çalışmalarını yapmaya gayret ediyoruz. Dünyanın birçok yerinde olduğu gibi Malezya'da da TUSAŞ ofisi bulunduğuna işaret eden Vardan, ofiste doksan altısı mühendis yüz iki kişiyi istihdam ettiklerini söyledi. Hürjet'in uçuş kontrol bilgisayarını Malezya'da yaptıklarını anlatan Vardan, benzer uygulamalarla farklı ülkelerdeki ofislerini projelerin bir parçası haline getirdiklerini söyledi. Sonuçta da bu ürünler tamamlandığında bunları kullanma imkanı da o derece artmış oluyor. Genel prensibimiz hep bu. Bunu Malezya'da önümüzdeki günlerde başaracağımıza inanıyoruz ki zaten ofisimiz, mühendislerimiz çalışıyor. İlk anlaşmayı imzalamış olmakla beraber adımlar yavaş yavaş gidiyor. Maratona bile başlarken ilk adımı atacaksınız. Bu hep uzun soluklu bir süreç. Umarım TUSAŞ ve ülkemiz adına başarılı günleri göreceğimiz süreç olacak. Fuara on sekiz Türk firmasının katıldığına işaret eden Vardan, şöyle konuştu. Belki başka ülkelerin onlarca yıllar süresinde yapacakları işleri biz on senenin de altında yaparak büyük başarılara imza atıyoruz.
Bütün bunlar öncelikle bir vizyon meselesi. Sayın Cumhurbaşkanımızın getirmiş olduğu vizyon, liderlik ve bu projeleri desteklemiş olması bütün bu ekosistemin oluşmasına vesile oluyor. Çünkü bizim insanımızın kabiliyeti var. Bunlara bir yön vermek, ortaya çıkartmak, bir hedefe doğru yönlendirmek önemliydi. O hedefleri ortaya koyduğunuz zaman Kaanlar, Hürjetler ortaya çıkıyor. Bu ekosistem, güzel güzel oluşmaya başladı. İnşallah çok daha iyi günler göreceğiz diye ümit ediyorum.